Ben ne yapacağım şimdi? Sena'yı bırakmıyorlar. Para da bulamadım. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Sağ ol.
Ne oldu abla? Seni de mi baban dövdü?
Yok, beni kimse dövmedi. Ay kıyamam. Yoksa seni baban dövüyor mu?
Evet. Bunlardan satamadığım zaman dövüyor. Ama ben ağlamıyorum. Annem bana dedi ki eğer çok ağlarsan yanağında büyük bir delik olurmuş.
Ağlayınca mı?
Evet, ağlama yoksa senin yanağında da olur.
Tamam, ağlamam o zaman. Bu ne?
Babam yaptı. Ben yaramazlık yaptım diye. Kolumu yaktı. Bak annem kalemle boyadı onu. Şimdi çiçek gibi duruyor.
Canım benim çok güzel duruyor. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
İmmasakaitu, patessarasaitu, hamastera tosita para. Şimdi bunları tamir etme sırası geldi. Posile, posile, posile. Benim fosilem çalışmıyor ya. Çalışmıyor ya.
Canım benim çok sağ ol. Bana çok moral verdin. Ama sen de kendini üzme, oldu mu?
Tamam abla. Benim gidip bunlardan satmam gerekiyor.
Anam, kız torbasını unuttu. İçinde de para var. Ay canım, küçük kız. Küçük kız. Küçük kız torbanı unutmuşsun. Ay canım, canım.
Çok teşekkür ederim.
Bak torbanı kaybetme, içinde para var.
Tamam.
Ay canım, hadi koş.
Bir günlük bir ceza bu. Sihir yapabilmeniz için iyilik yapmanız gerek. Bir iyilik yaptın. Bir sihir hakkın var şimdi.
İyilik yaptığım için sihir hakkım oldu. O zaman ben hemen Sena'yı kurtarayım. Şaşile. Ay canım benim. Baksana 65 milyon hesap, 15 milyon da bahşiş. Oh, hemen Sena'ya gideyim.
Mustafa ne kadar ağır bir şey bu ya. Vallahi belim ağrıdı ha. Vallahi belime vurdu. Öyle bakma. Vallahi ya. Biraz yardım etsen ya. He? Yardım etsen. Ana bu Buse değil mi ya?
Ay inanmıyorum ya, burada da mı buldun?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Siz şimdi oturun, ben şimdi birazdan geliyorum ha. Mustafa kusura bakma, sevgilim geldi ya, ondan biraz heyecanlandım.
Yardım et. Yardım et.
Yardım edeceğim şimdi. Aşağı ineyim ben. Ana Mustafa! Mustafa benim yüzümden olmadı ki, senin yüzünden oldu ama.
Ben senin yerinde olsam bu adamla yemeğe çıkardım Buse.
İyi de adamı daha tanımıyorum ki, nasıl çıkayım yemeğe ya?
Of! Ne oldu ya? Cengiz'den mi bahsediliyor?
Sana ne, seni niye ilgilendiriyor?
Bu tipi nereden tanıyorsun Buse?
Aman bizim kapıcı ya.
Kapıcı eski kapıcı canım. Şu anda başka bir iş yapıyorum. Merhaba, sizinle de bir türlü tanışamadık. Ben Senai Şeker.
Şeker mi? <laughs> Soyadı Şeker mi? <laughs> Çok komik bir adam bu.
Sağ ol vallahi öyle.
Gamze yüz vermesene ya.
Ne oldu Buse Hanım? Biraz kıskanılıyor galiba. Gamze Hanım, siz istediğiniz kadar bana yüz verebilirsiniz.
<laughs> Yüz verebilir miyim? Ay <laughs> çok orijinal bir tip bu.
Vallahi ne diyor bak, orijinal bir tip diyor.
Alo. Ya kardeşim seninle tanışmak istemiyorum. Niye rahatsız ediyorsun beni ya? Ya bana ne, kimsen kimsin? Ne? Beni tehdit mi ediyorsun? Hadi be.
Yine o adam mı?
Evet. Ya bütün manyaklar da beni buluyor ya.
Boş versen o manyağı ya. Sen ne diyorsun, şu Üsküdar'a balık yemeye gidek mi? Palamutu meşhur diyorlar ha?
Özür dileriz efendim. Rahatsız mı ediyor?
Evet.
Kalk.
Yo Mustafa.
Kalk.
Mustafa şaka ya.
Kalk ayağa.
<laughs> Şaka yapıyorum herhalde.
Kalk ayağa.
Mustafa olmaz ama bak sevgilimin yanında olmaz.
Çıkart üstündekileri.
İyi tamam çıkartıyoruz be.
Çıkart.
Çıkartıyoruz. Buse'cim daha sonra görüşürüz. Ben şunları çıkartıp geliyorum şimdi.
Hadi çabuk. Al şunları.
Tamam.
Al.
Tamam ver. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi ya.
Hadi. Çek dışarı.
Yak ya.
Tamam ya, tamam Ya, Allah Allah.
Yürü, yürü.
Ya insan böyle terbiyesiz davranır mı ya? Bir daha öldürseniz de gelmem. Buse ben arkadaşlara söyledim, indirim yapacaklar ha. Hadi.
Hala.
Ya tamam ya.
Senayi.
Urbalılar. Dürüye.
Canım. Canım. Uy, nasıl bıraktılar seni?
Ya biraz tartıştık. Birkaç tanesinin ağzını burnunu yamulttum, hemen serbest bıraktılar. E sen nereden buldun parayı?
Şaşıla yaptım.
Hadi be. Nasıl yaptın?
Hani bir tane yaşlı adam vardı ya, nur yüzlü, ak bıyıklı. O bize dediydi ya, iyilik yapmadan sihir yapamazsınız diye. Ben de gittim iyilik yaptım, sonra da sihir yaptım. Bak göstereyim mi?
Hadi göster.
Şaşıla.
Mavi ışık çıkmadı.
Şaşıla.
Mosurun mu oldun? Çıkmadı.
Ya ben de anlamadım. Az evvel yaptıydım halbuki.
Peki adamın dediklerini bir daha hatırla bakalım.
Dur, tam olarak dediydi ki, bu bir günlük bir ceza.
Evet.
Sihir yapabilmeniz için iyilik yapmanız gerek.
Evet.
Bir iyilik yaptın, bir sihir yapma hakkın var şimdi. Hay benim aptal kafam. Keşke daha fazla yapaydım.
Şimdi bir iyiliğe bir sihir mi oluyor yani?
Evet.
O zaman bizim acil birilerini bulmamız gerekiyor. Hadi koş.
İyilik yapak haydi.